A Hard Day's Night adlı filmin başrollerinde oynamış müzik tarihinin kilometre taşlarından sayılan ve 1970 yılında dağılan müzik grubu hangisidir? A. Queen, B. The Beatles, C. Pink Floyd.
1970 burada bence bir ipucu veriyor. Şimdi mantık yürüteceğim. 1970 yılı dediğim için daha eski bir gruba burada gitmemiz gerekiyor. O yüzden Beatles seçeneği bana çok mantıklı geliyor ama filmi izlemedim. Filmi izlemediğim için de o yüzden şu an sadece yıldan bir şey çıkarmaya çalışıyorum ve bunda yanılabilirim. 1970 yılında dağılan. Freddie Mercury'nin ölümü ne zamandı acaba? Onu 70'ten sonradır diye düşünüyorum bu arada. Yani o zamana kadar da dağılmadığını biliyorum.
Hangisinden bahsediyorsunuz şu anda?
A şıkkı için.
Ha, Queen'den bahsediyorsunuz.
Evet, Freddie Mercury'nin vefatına kadar dağılmadığını biliyorum ve onun da 70'ten sonra vefat ettiğini düşünüyorum. O yüzden A şıkkını şu an kafamda eledim. Pink Floyd da 89'da da sanki şarkı söylüyordu, devam ediyordu. Evet, yani burada en mantıklısı, umarım burada yanılmam, Joker kullanmak da istemiyorum. Müzik tarihine kilometre taşlarından sayılan ibare de var. 1970 yılı da var. Tamam, ben cevap vermek istiyorum.
Peki. B şıkkı The Beatles.
Evet. B şıkkı The Beatles.
Onaylıyor musunuz?
<laughs> Risk alıyorum ama. Hadi bakalım. Onaylıyorum.
Bakalım.